Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisinde çilekli puding olan lezzeti şahane, kıyır kıyır, harika bir puding dolgulu kurabiye yapacağız. Bu kurabiyeyi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle kurabiyelerimizin puding dolgusunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine üzerinde 3,5 su bardağı süt yazan bir paket çilekli pudingi alıyorum ve daha sonra üzerine 3,5 bardak yerine 2 bardak soğuk sütü ilave ediyorum. Malzemeleri güzelce bir çırpma teliyle karıştırıyorum ve daha sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve pudingi kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ben bugün kurabiyelerimde çilekli puding kullandım. Fakat tercihen kakaolu pudingle de yapabilirsiniz. Yalnız çilekli pudingle çok lezzetli oldu gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi pudingi arada sırada karıştırmak suretiyle iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, pudingimiz iyice soğuduktan sonra kurabiye hamurumuzu hazırlayabiliriz. Şimdi bir karıştırma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram yağımı alıyorum. Margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Bir paket de vanilya ekledikten sonra malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra unumdan 2 bardak kadar ekliyorum. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Gördüğünüz gibi ben unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurdum ve bugün toplamda 5 su bardağı un kullandım. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi kurabiyelerimize şekil vermeye geçmeden önce hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartarak yuvarlıyorum ve bütün hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde yuvarlayarak hazırlıyorum.
Evet, şimdi hazırlamış olduğum bezelerden bir tane tezgahıma alıyorum ve elimle bastırarak hafifçe açıyorum. Daha sonra tam ortasına bir tatlı kaşığı kadar iyice soğumuş olan pudingden koyuyorum ve şimdi kenarlarını yavaş ve dikkatli bir şekilde toparlayarak kapatıyorum. Kapatmış olduğum kısmı iyice sıkıştırdıktan sonra ters çevirerek yuvarlıyorum ve yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve bütün kurabiyelerimi aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, kurabiyelerimi tamamladım ve gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi kurabiye çıktı. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım ve ısıttım. Şimdi kurabiyelerimi önceden ısınmış olan fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyelerim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Kurabiyelerin üzeri pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Evet, ben kurabiyelerimi fırından aldıktan sonra iyice soğuttum. Ve şimdi soğuyan kurabiyelerin üzerine bolca pudra şekeri eleyerek servise hazırlıyorum. Daha sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Bütün samimiyetimle söylüyorum ki dışı kıyır kıyır ağızda dağılan, içinden buram buram çilek kokusu gelen, lezzeti şahane, harika bir kurabiye oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz ve favori kurabiyelerinizin arasında yerini alacak. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.